Kabadayılığa özenmeyin. Kafanızı koparırlar sizin. Bak size söylüyorum. Bu devirde kimse demez ha bunlar çoluk çocuktur. Seni araya götürürler bak haberin olsun. Burada kaç tane genci öldürdüler ya? Kaç tane genç öldürdüler. Bak adam demiyorum ha, genç. on altı, on yedi, on sekiz yaşında çocukları delik deşik edip gönderiyorlar. Ayık olun, kendinize gelin. Kabadayılığın peşinden koşmayın. Ben abi olacağım, ben kral olacağım. Öldürürler adamı. Dikkatli olun. Yatarınız bağlanacak elli sene, bak çıkamayacaksınız. Kurtuluşunuz olmayacak sizin. Yapmayın bunu. Gençliğinize yazık etmeyin. Ya öldürüleceksiniz ya da mapus yatacaksınız. Boş yere ha bak. Değmeyen bir arkadaşınız için yatacaksınız bir de. Mesele namus olsun, anam bacın olsun. Vallahi billahi tallahi ben arkandayım. Bak kim olursa olsun ha. Ama onun dışında arkadaşın içinmiş, boş mesele içinmiş, kız mesele. Çöp. Hayatınızı yakmayın gençler. Kim olursa olsun. Herkesin bir mermilik canı var. Anladın?